Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Efe ile başladım videoya. Çünkü ne yapıyoruz anlatayım mı?
Evet.
Arkadaşlar şu an Kadıköy'deyiz. Size şimdi sizi çok değişik bir AVM'ye getirdik. Bu AVM'nin şöyle bir özelliği var.
Sadece yemek.
Sadece yemek arkadaşlar. Alışveriş namına hiçbir şey yok. Şöyle kısacık gösteriyorum. Ve de inanılmaz büyük bir AVM. Ben buraya daha önce geldim ama ben burada hiçbir şey yemedim Efe. Şimdi geleceğiz. Sizinle beraber neler var ne yok bakacağız. Bu arada tabii ki de tayfa tam. Emir, Rüzgar ve Rüya içeride. Derya aldı onları götürdü. Biz de Efe ile giriyoruz içeriye yavaş yavaş.
Ben az çok ne yiyeceğim aslında belli. Ya sushi yiyeceğim ya da mumbar yiyeceğim.
Nasıl belli ya? Sushi ve mumbar gerçekten birbirine çok benzeyen, çok zaten tanıdık olan ikili. Oğlum sushi ve mumbarı nasıl yan yana koyabiliyorsun ya?
Ya ikisinden birisi hangisi varsa.
Bak başladık. Burası ne? Mesela dönerciyle başladık. Şimdi sol baştan bak. Ay, bu hamburgerler de çok güzelmiş. Ve Fenerbahçe'nin maçının olması. Gelip buraya oturalım mı? Şu anda arkadaşlar gösteriyorum. Burası balık ekmek. Başka neler var? Döner, pide, lahmacun mu yesem? Kokoreç. Kumpir en sevdiğim. Gurme dürüm diyor. Bu ne acaba? Çiğ köfte. Salata çorba. Bak bu da güzel olabilir. Güzel bir ikili bence salata çorba. Aa, noodle makarna diyor. Pizza. Hepsine bakalım, en son karar verelim. Hamur işleri. Burası var ya, aç olmayan insanı acıktırır. Arkadaşlar ve Rüya da artık yanımızda bizimle beraber.
Karnım gurulduyor.
Guruldar tabii. Sağlıklı meyveler ve meyve suları. Dondurma. Waffle. Ya bak bu da olabilir. Müthiş kurabiyeler. Makarna noodle. Bakalım nasılmış. Bakalım bakalım. Burası değişik. Pizzalar. Nohut pilav. Gerçekten yok yok burada her şey var ya. Ne yemeyi düşünüyorsunuz?
Ben noodle yiyeceğim ya.
Ben bir şey söyleyeceğim. Az önce gördüğümüz şey vardı ya hani o tam benim tarzım dediğim.
Noodle.
O şey mi? Yiyecek mi yoksa tatlı mı?
Tatlı tabii ki de. Burada da müthiş hot doglar var arkadaşlar.
Dur tavuk bile var.
Gerçekten öyle her şey var arkadaşlar ya.
Ben çıtır tavuk yiyeceğim.
Çıtır tavuk mu? Buradan mı? Kesin kararın mı? Peki. Burası komple patates arkadaşlar. Sadece patates ve farklı farklı soslar. Ay ıslak hamburger de var. Bu arada Fenerbahçe'nin maçı başladı arkadaşlar.
Sadece bu ekranda var.
Öbür ekranda da olması lazım. Emin miyiz? Evet, şimdi son kararları alayım. Siz ne yiyorsunuz?
Çıtır tavuk.
İkiniz çıtır tavuk, doğru muyum? O zaman yiyorsunuz.
Aa, başka var mı çıtır tavuk?
Vardır. Yoksa da ayrı patates alırız. Sıkıntı yok.
Yoksa da zaten onun yanında bir tane hamburgerci var, orada var patates.
Sadece patates satan bir yer var diyorum size. Tıpkı Hollanda'daki gibi patates satıyor, bir de sos satıyor. Yani sosu var üstünde. O zaman gidelim, siz kartı alın, gelin çıtır tavukları alın.
Benim şuradan da yemem lazım.
Ben de herkes ne yiyor gideyim öğreneyim bakalım. Ben bir şey yemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar ben bugün şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Herkesin yemeğine ortak olacağım bugün. Herkes yemeğinden ben yiyeceğim. Biz geldik. Ne?
Söylediniz mi?
Siz niye yüksek sandalyelerde oturuyorsunuz?
Ben de bunu istiyorum.
Ya gel biz normal sandalyeye oturalım.
Şey diyeceğim anne, burada yer anne yokmuş maç.
Şimdi bu maç burada yayınlanmıyormuş. Öbür tarafta yayınlanıyormuş maalesef. Emir ne yiyorsun?
Bir de içinde turşu alsın sosisli.
Sen ne yiyorsun?
Ben de sosis ama sosisli ama şey
Hot dog.
domatessiz.
Tamam. Sen ne yiyeceksin? Baktın mı? Ben gitmeyeceğim ya, ben yoruldum. Ben çok gezdim. Çıtır tavukçular burada. Ne verdiniz?
Ben Koreli çıtır tavuk.
Koreli çıtır.
Klasik çıtır tavuk.
Bir Koreli bir klasik çıtır tavuk. Hadi bakalım. Bu arada o kadar üzüldüm ki. Kadıköy'e gelmişiz. Maç var. Fenerbahçe'nin maçı var. Ve mekanda boş yer olmadığı için şu anda oturup Efe izleyemiyor. Rüya evet tam Rüya da izlemek ister. Ama Efe bir de futbolu çok seviyor. Tam bir Fenerbahçe aşığı ve izleyemiyor şu an. Onun için gerçekten çok üzüldüm. Neyse ya, ben çok da şey yapmayayım. Şampiyon olamıyorlar zaten. Onlar için üzüleceğim bir sürü şey var gerçekten ya. <laughs> Sen ne alıyorsun?
Pizza.
Kesin bilgi mi?
Evet.
Arkadaşlar Ömer de pizza alıyor. Ondan da yiyorum ben. Rahat olun, merak etmeyin. Derya sen ne alacaksın?
Daha belli değil benimki.
Ne demek belli değil ya?
Hepsinden istiyorum.
Ben menü almayacağım mesela.
Böyle karma menü varsa ben onu istiyorum.
Sizinkine... İşte ben otlakçılık yapacağım bugün. <laughs> Hala sizin yemeğiniz ya. Ne oldu? Bekliyor musunuz? Üzülme üzülme, tamam.
Ben bunu katlıyorum.
Ben çok bir şey söyleyeyim ne?
Bunu katlıyorum ya.
Daha fazla. Ne oldu?
Bana gelmiş diyor ki bana abi diyeceksin. Ben de diyeceğim demiyorum.
Efe demez öyle bir şey.
Dedi.
Yemin et.
Şakasına dedim.
Abi.
Abi demem ben sana dedim.
Ben olsam var ya şu saatten sonra komple abi derim ama böyle 35-40 yaşına geldiğinizde aranızda bir yaş da olsa abi demeye devam ederim. <laughs> İntikam soğuk yenen bir yemektir. Gel sana bir sürpriz yapacağım, gel. Ya buraya gelmişiz mis gibi. Kadıköy'deyiz. Fener'in maçı var. Efe Fenerbahçeli. Ama biz izleyemiyoruz ya.
Dışarıda Fener maçı var, biz buradayız.
Gerçekten. Yer yok.
Dışarıda gerçek Fener maçı oynanıyor, biz buradayız.
Öyle de bakmak lazım. Ya biz senin gerçekten üzüleceğin bir sürü şey var Efe. Ben de senin için çok üzülüyorum. Özellikle ne şampiyonluk görmedim mesela.
Hayır, hayır.
Öyle düşün bir de. Rüya sakin, tamam. Tamam anneciğim sakin, kavga etme. Yemeğim nerede diye bağırmaya başlayacaktı neredeyse. Çok mu acıktın?
Bir şey diyeceğim, şu bizim olabilir mi?
Hayır, 385, bizimki 387.
Bayağıdır orada yok.
Geldi. Patatesi ben alıp götüreyim. Siz o zaman yemeğinizi alır gelirsiniz. Aa, çok güzel yapıyorlar. Yangın mangın çıkıyor burada. Çok iyiymiş ya. Yanmayız değil mi ya burada? Çok havalı değil mi ya? Ben de yapmak istiyorum böyle. Gerçekten dev gibiymiş ya hamburgeri. Bir şey söyleyeceğim. Yanlış sipariş vermişiz. Fark ettiniz mi? Burada dev gibi yazıyor. Bak burada burger diyor ve biz buradan direkt seçtik ama beklediğimiz neydi?
O kadar açtık ki beklemiyorum.
Evet, tenders bekledik. Üçümüz de açlık gözünü bürümüştü gerçekten. Sen de onu götür, sen de götür.
Biz bunu yemeye başlıyoruz.
Hadi siz başla, ben de alıp geliyorum hemen. Ve beklenen tenderslar da geldi. Şimdi gidiyorum. Herkes yemeğini aldıysa ben tadım tezi. Ne var ya? Ben nasıl almadım hala? Derya alman lazım.
Bu da güzelmiş.
Bundan alma, başka bir şey ben tadına bakacağım. Hepsinin tadına bakacağım.
Çocukların hamburgeri nasıldı?
Bilmiyorum, bakacağım. Hepsine bakacağız. Sen ne alıyorsun?
Bilmiyorum.
Derya hala bir şey almamış arkadaşlar ya. Hayır, herkes alacak ki ben herkesin yemeğinin tadına bakabileyim. Sen almazsan kimin yemeğinin tadına bakacağım ben? Hoş değil. Değil. Bir şey soracağım. Sizinkiler nasıl? Lezzetli mi? Emir sen beğendin mi? Sen başladım yemeğe. Arkadaşlar Ömer pizza alacağım dediğinde öyle bir şey hayal etmemişim. Bildiğiniz dev pizza almış. Evet arkadaşlar şöyle çok büyükmüş ya. Bildiğin ekmek üstüne şey koymuşuz gibi. Lezzet nasıl? Herkes yemeğe başladı arkadaşlar. Ben şimdi herkesin yemeğinden alacağım ve size test yapacağım. Arkadaşlar gerçekten kafam kadar pizza dilimi var. Tamamı nasıl bunu çok merak ettim. Şöyle küçücük bölüyorum. Küçücük Ömer, vallahi bak çok almıyorum.
Tabii.
Küçücük.
Bunu bana bıraktın herhalde.
Evet, bunu alıyorum ben. Arkadaşlar yiyoruz bakalım nasılmış.
Güzel değil mi?
Tamam. Beklediğimden çok lezzetli. Bir de yakın bir zamanda pizza yemişim. Ben beğeneceğimi düşünmemişim ama pizza başarılı. Böyle bir hamburger olamaz gerçekten. İçinin malzemesi taşmış. Bakıyorum şimdi sizler için tadına. Asla yemek istediğimden ne biliyorsunuz. Çok lezzetli arkadaşlar ya. Gerçekten başarılı. Şimdi bir diğerine geçiyorum. Diğer yemeğe geçiyorum. Arkadaşlar patatesten yedim. Patates güzel ama şöyle söyleyeyim. Biraz beğendiğim patates oldu. Çünkü ben böyle Hollanda patatesi gibi bir şey bekliyordum galiba. Beklediğim gibi değil ama lezzetli mi? Güzel. Değil mi? Masanın Derya patates almış, bu bilgiyi söylemeyin. Doydunuz mu peki? Lezzetli miydi?
Ben çok doymadım.
Doymadın mı? Beğenmedin mi peki?
Daha fazla
Yemek yedim.
Tatlı.
Ben de çok beğendim.
Bir şey söyleyebilir miyim ama Emir sana çok lezzetli geldi bu yemek, doğru mu? Nedenini bir söyleyeyim çünkü ben yanında oturuyordum senin. Onun da etkisi var değil mi?
Anne sen yedin.
O zaman görüşürüz, hoşça kalın. Yürüyün biz gidelim.
Makara keki ya da cookie and milkshake olsun.
Makara keki ne ya? Kakara kekiri gibi. Nerede? Ha şurada. Gel gidelim bakalım. Makara kekiri. Bu mu?
Magnolia da var. Ben Magnolia aldım.
Nerede? Magnolia mı istiyorsun? Nerede Magnolia?
Bilmiyorum, tatlı vardı ama orada.
Dur gel bir şöyle bakalım. Evet Rüyacığım, makara kekinin için şunu bir kopartabilir misin sana zahmet?
Kopartmadan üstüne yapalım, sonra kopartalım.
Olur tamam evet. Ama birisi daha şey yaparsa isterse o zaman zor olur. Bence onu kopartalım direkt.
Tamam.
Krema.
Kendim form dolduruyormuş.
Evet makara.
Makara keki.
Krema neli olsun, ne olsun?
Vanilyalı pasta.
Vanilya mı çikolata mı?
Vanilya.
Sınava gir Rüya, görüyor musun? Vanilya mı? Şey mi? Neydi ya?
Sos ne olsun? Süslü çikolata, bitter çikolata sos.
Bitter, tuzlu karamel, süt reçeli, beyaz çikolata.
Tuzlu karamel sevmiyorum. Süt reçeli de sevmiyorum.
Eliyor ışıkları şu anda.
Nutella istemiyorum. Beyaz çikolata çok...
Nasıl Nutella istemiyorum ya? Nutella en mantıklı cevaptı şu anda. Hadi Rüya, sınavın bitmeden ödeme de yapamıyorum. Sınav vermen lazım artık.
Tamam anne.
Süre doluyor. Dım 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 dım.
Çıtır ne olsun? Ya anne ne sıra?
Çıtır ne olsun?
Yeni renkli marshmallow.
Hangisi? Atıyor artık arkadaşlar. Bir tane soruyu da atıyor. Efe tutarsa tutar, tutmazsa yapacak bir şey yok.
Marshmallow yemesem.
Ne bileyim, ne istiyorsan onu ye ya.
Seçsin artık.
<laughs>
Ama artık işaretledim. Geri silem.
Tamam bir şey olmaz ya. Sakin ol şampiyon, seninle alacağız tatlını. Sen eminsin makara kekiri istemediğinden. Bak adını makara kekiri olarak değiştirdim.
Süt krem.
Makara keki değil mi?
Kremle mi?
Hocaya soru sorarak olmaz ama lütfen. Kopya çekiyor. Öğretmenim bu kopya çekiyor. Soruları cevap verip alıyor. Sınav bitti mi? Evet, sınav kağıdımızı verdik. Bakalım şimdi ne olacak? Hadi bak kaç doğru kaç yanlış yaptı.
96 aldım.
Evet Rüya, sıranı burada bekliyorsun, tamam mı? Geç böyle. Abi yapacak, sonra alıp gelirsin. Sıra senin tatlına. Gel bakalım tatlı olarak neler var neler yok.
Neler var burada?
Cıvık sütlaç, limon merengi.
Spangle, çikolata soslu muhallebi,
Bu ne ya? Ben anlamam.
Başka yerden.
Glutensiz polenta kek.
Anne ben Başka yerden alalım.
Hiç yemediğim şey. Ne istiyorsun?
Oraya. Anne ben de oraya bak.
Tamam. Arkadaşlar Efe ve Emir ve Rüzgar'a Oreo Magnolia alıyoruz şimdi.
Bir tane.
Evet, tatlılar yenmeye başlamış. Nasıl? Güzel mi? Evet Rüya, seninkini merak ediyorum şu an en çok. Evet geldik.
Nasıl ısıracağım?
Ben de bilmiyorum.
Anne çok güzel.
Beğendin mi?
Ben bunu bitireceğim.
Bir dakika ya, Rüya yorum yapsın. Nasıl? Beğendin mi gerçekten? Bana pek şey gelmiyor ya. Güzel görünmedi ama.
Yok.
Lezzetli diyorsun. Dur saçını alayım da şey olmasın, krem olmasın. Efe sen ne yiyorsun?
Muhallebi.
Muhallebi. O kadar şey var. Sen? Ne mi?
San Sebastian.
Derya beni zehirledi arkadaşlar. Yok ya, lezzetliymiş, beğendim. Arkadaşlar yeni bir AVM.
Ben de.
Sen de gel, sen de gel. Yeni bir AVM, yeni bir mekan. Nasıl? Sen beğendin mi burayı?
Uhu.
Ben çok beğendim.
Yanındaki çikolatalardan beğendiğini düşünüyoruz zaten.
Ben beğenmedim ya.
Gerçekten mi?
Ha.
Bir şey itiraf edeyim mi? Ben de mesela yani gideyim de burada bir yemek yiyeyim demem şahsen.
Yani AVM'den normal yemek daha güzel.
Yani daha lezzetli diyorsun.
Keyifli.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Buranın dışında da böyle mekanlar var. Şöyle görünmüyor tam olarak.
Ve
Burada mesela bir tane Çin lokantası var. Bir gün oraya gelelim diye düşünüyorum ben. Ne dersin?
olur. Ve çok kalabalık yani. Tıklım tıklım.
Gereksiz kalabalık. Gereksiz. O zaman ne diyoruz? Rüya sen de gel. Gel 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 gel. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar burada beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram hesabımda da Rüya Sedalı. Size çok seviyorum.
Sen de söyle Instagram'ını.
Efe BSL.
Efe BYSL hesabına takip edin. Başak Sedalı'yı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.